Kesin birini gördüm orada. doksan dokuz nokta dokuz birini gördüm. Ne yapsam? Video mu çeksem acaba? Bence mantıklı. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve o Paradise'dan geçiyormuş. Uçak Paradise'dan geçiyormuş. Bir Paradise'ımız var. Oyun güncellemeden sonra bayağı bir değişti. Uzi'ye dürbün geldi, atlayışlar değişti, inerken takla falan atıyorsun, yeni silah falan geldi. Bir sürü değişiklik var. Bu değişikliğin üstüne iki üç kere oyun oynadım ama bayağıdır P U B G Mobile oynamıyorum. Yani bir haftadan fazladır oynamıyorum sanırım. Bir hasta oldum, o yüzden giremedim. Bir biraz değişiklik olsun dedim, LoL yayınlarına yüklendim Twitch'te. Hal böyle olunca P U B G'den geri kaldık. Aha da böyle takla atarak iniyormuş, onu görmüş olduk derken şimdi gördüm kanka seni. Aa, güzel. Son dakika golü attık resmen. Şunu ile değiştirip bir Uzi'yi görmek istiyorum. Millet nerede? Buraya atlamayan yalancının önde gidenidir. Ses duydum diyecektim. Seslerimiz gelmeye başladı abi. Ee, şu silahı atalım. Alabildiğince bundan da toplayalım. Şimdi A K'ye dürbün istemiyorum. Buna dürbün takalım. Hem dürbününü görelim. Bir. İkincisi, sesler nereden geliyor? Uş. Aha da buradan geliyor. Mesela ne yapıyorsun sen orada? Sen orada ne yapıyorsun? Uzi hiç sekmemeye mi başlamış? Bana mı öyle geliyor? Bana öyle geliyor. Hop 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 hop. Gördüm. Kanka burada bana kit bastırır mısın? Bence bastırırsın. Ne yapıyor? Okey. Oraya doğru git. Orada bir M dört yüz on altı var. Ona gideyim diye düşündüm. Bu adam böyle bakarsa gidemeyiz oraya. Tamam sen orada ya iki dakika rahat bırakmıyorsunuz arkadaş. Gel. Nereden geliyorsun? Ben mi geleyim? Tamam ben geliyorum. Neredesin? Olur olur.
Ha, ha, bot, bot. Ya bot. Aa, bot değilmiş lan. Karşıdaki herif nerede? O herifi manyak indiresim var. Görünmüyor. Ben seni bulurum oğlum. Bekle. Heh, o beni buluyor. Gel. İlla keyfimi bozacaksın değil mi? Gel. Ha, gördüm. Bak şimdi o buraya koşacak. Loot yapıyor şu an. Ya bak bu tarafa gel işte. Bak ne güzel burada kit falan var gözünün önünde. Sana lazım olacak şeyler bunlar. Ha? Yani çok beklettin. İnsan bu kadar bekletilmez. Ayıp. Ya. Tamam, alacağım M dört yüz on altıyı kardeşim bana paşalar gibi getirmiş. Aldığım sesler hayır olsun. Ay. Öldü sandım, bıraktım ya. Demek ki emin olmadan hiçbir şey yapmamak gerekiyormuş. Şu an onu fark ettim. Aha, gördüm seni. Seni gördüm kardeşim. Bekle beni. Geliyorum. Sana M dört yüz on altıyı en güzel şekliyle tattıracağım. Hangisine gittin? Sağa doğru mu geçtin? Aha, önümdesin. Bina şurada, şurada. Bunda, bunda bak. Hangisini? Ha, burada değil mi? Burada aynı. Kanka ne yapıyorsun? Bak. <laughs> Ben şurada bir şey gördüm, o zannettim. Aha aha aha. Kar mı var? Yok, kar doksan sekiz yok ama işime yarayacak bayağı bir şey var. Gelen var. Bir alan yolcusu var. Alana koşuyor. Koş kanka. Koş. Koşanların çok olsun. Koş. Bizim kolay bir yoldan karşıya geçmemiz lazım. Bootcamp dolu mu acaba?
Yani bu kadar yoran bir bot görmedim. Bot da değil. Şimdi bizim yapacağımız ne biliyor musunuz? Enerjiyi içeceğiz. Ve şu aradan mi geldi? Motor sesi duyar gibi oldum. Hoppa dedim. Neredesin ama? Suya girme işimiz bitti. Aa bak demedim mi? Ben dedim mi demedim mi? Gidiyordum vallahi gidiyordum. Bir an mouse basmadı, kesin dedim gittim. Kesin dedim öldüm. Ve bu sefer alanı öleceğiz abi. Bak basmıyor kiti. Çıldırıyorum. Sağlık çantası da basabilirdik de neyse. Alana rahat rahat girebiliriz abi. Bak uzun zaman oyuna girmeyip sonra girince daha güzel oynadığımı fark ettim biliyor musunuz? Evet burada köprü yok. Bununla gidebildiği yere kadar. Aslında geçermiş biraz zorlasam ama. E, etrafımızı analiz edelim derken orada birini gördüm. Kesin birini gördüm orada. doksan dokuz nokta dokuz birini gördüm. Amerikalı. Vay gavur vay. Sen nasıl öldün? Sen nasıl öldün? Bunlara göz derler göz. Şimdi ben alana geçeceğim. Burada pusulanacağım. Bu, burada da adam olabilir bak. Tepeye çıkabilirsem Allah'ın izniyle güzel pusulanırım. O fişek. Oo tamam. Tepeye çıkmamıza gerek kalmadı. Tepede bizi bekleyen kardeşlerimiz varmış. Sen o fişeği attın, bitti orası. Sen hayatın ölüm atışını yaptın biraz önce. Ölüm. Nereden attın la fişeği? Kıyıdan at. Aha bak bak bak. Sen orada.
Aha başkası da sıkıyor. Ama bir dakika, fişeği sen mi attın onlar mı attı? Kim attı fişeği? Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Yok, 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 ben yokum, ben yokum. Sıkma bana. Bana bir sıkma, tamam. Yukarıda da adam var. Ve işin kötü tarafı şuna bak. Bu bot mu? Bu bot değil lan. Botmuş. Bak şimdi. Enerji içmemle drop'un düşme süresi tam orantılı. Yani bu adam drop'u açarken, açmaya giderken, aşkım ne yapıyorsun sen orada? Orada ne yapıyorsun? Burada da bir adam vardı, inşallah yoktur şu an. Derken varmış. Önce burayı hallet. Allah cezanı vermesin. Of. Niye adamın üstüne rushlıyorsun Müco? Niye? Yani adamın üstüne rushlamam sıkıntı değil de A K ile değil de M dört yüzle vursaydım almıştım. bin on hasar, on bir leş, dört yüz yirmi yedi can yenileme, yüzde doksan puan. Abi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Birinci olamadım ama güzel geçti oyun. O yüzden atıyorum bu videoyu. Bir dahaki videoda birinci olmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Twitch'te canlı yayınlara başladık. Twitch'e gelmenizi tavsiye ediyorum. Düzenli bir programa koyacağım ve Twitch'te her gün canlı yayınımız olacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.